Ben de Şengül.
Şengül mü dersin?
Şengül.
Tamam.
Sen mi dokudun abla? Ne güzel ya. Vallahi çok güzel bir. Bunların hepsi senin elinden mi geçti? Vallahi ne mutlu sizlere. Kaç günde yapıyorsun bunu?
2 günde yapıyorum.
2 gün.
Evet.
Çok güzel.
Alabilirsiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Allah razı olsun sizlerden. Bireylerin yapmış oldukları sergiye katılım gerçekleştirdik. Burada baktığımız nazaran bu serginin temelinde kardeşlerimizin sevgisini katarak, özverisini katarak sunmuş oldukları etkinlikte icra etmeye çalıştık arkadaşlarımızla birlikte. Sağ olsun her birinin elinden güzel işler geldiğini gördük. Buradaki süreçte hem devletimizin katkısı hem de değerli iş adamlarımızın katkısıyla burada hem özverili bir çalışma var hem de yapılan işleyişlerin güzelliklerini sergisi var. Biz de elimizden geldiği takdirde hem kardeşlerimizi destekliyoruz hem de bu bağlamda da daha iyi bir eğitim alabilmeleri ve de tedavi süreçlerinin daha iyi süreçte vakıf olabilmesi için her daim yanlarında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz.
Yok, onlar sizinkiler değil.
Ablacığım sen nasılsın? Teşekkürler. Nasılsın iyi misin abi?
Hoş geldiniz.
Buraya doğru döner misin?
Gel bak. Hepinizi tebrik ediyorum. Eyvallah.
Daha çok böyle bir sosyal, kendilerine zaman değerlendirme.
Kaç kişi var bununla ilgilenen?
Onunla ilgilenen 5 kişi bayanlarımız ilgileniyor. Diğer tabloları falan erkek hastalarımızla beraber yapıyorlar.
Siz rehberlik yapıyorsunuz bunlara.
Ben evet onlarla beraber ilgileniyoruz.
Allah razı olsun.
Ben kurucu müdürüm.
Evet.
Evet, sosyal çalışmacımız, sorumlu müdürümüz, personelimiz, bakım personellerimizle beraber.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet. Değerli Erzincanlı hemşerilerim, şu anda bir sergideyiz. Sergi özel gereksinimli olan arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir sergi. Erzincan'ımızda bu noktada emek koyan birçok kuruluş var. Bu kuruluşların içerisinde bugün onlardan böyle nadide bir serginin başındayız. Tabii biz onların Türkiye'de ne kadar ilgi ve alaka gördüğünün farkındayız ama daha çok ihtiyaç duyulduğu bir zaman diliminden geçiyoruz. Çünkü insanlar artık hem kendi hayatlarını kolay kılmak için mücadele ederken bu tür özel gereksinimi olan arkadaşlarla da belli kurumların, kuruluşların ilgilenmesi gerçekten ziyadesiyle hem ihtiyaç hem de onları mutlu eden bir alan. Onun için biz Erzincan Belediyesi olarak bu noktada elimizden geldiğince hem kendi bünyemizde barındırmaktayız hem de bu tür sergilerde açılan arkadaşlarımızı ziyaret ederek onların katkılarını gözlemleyerek mutlu olduğumuzu ifade etmek için buradayız. Ben öncelikle emeği geçen kurum yetkililerine teşekkür etmek istiyorum. Erzincan kardeşliğin şehri, engelli engelsiz kim varsa herkes birbirine destek olarak dünya görüşü ne olursa olsun kardeşlik içerisinde birlikte yaşamaktayız. Bu birlikte yaşama sevincini inşallah bu tür arkadaşlarımızı da mutlu ederek yolumuza devam ettiğimizde yaşanılabilir bir şehir olmaya devam edeceğiz. Erzincan kardeşliğin şehri olarak tüm Türkiye'ye selam ve saygılarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.